İstediğini yaptım. İhbarda bulundum. Şimdi birazdan silah aramak için Şadoğlu konağına gidecekler.
Vallahi şaşırttın beni ya. Hiç böyle bir şey beklemiyordum biliyor musun Miran Şadoğlu? Öz amcanı sattın he. Evlat neler yaptırıyormuş değil mi?
Sıra sende. Derhal bana oğlumu vereceksin.
Böyle emrivaki konuşmasak, hı? Zira çocuğun hala elimdedir.
Hemen bana Umut'u vereceksin.
Yoksa...
Yoksa sen öldürürüm.
Miran, Miran dur. Dur, sakin ol, sakin ol. Tamam mı? Sakin ol.
Kayınbaban dinle kayınbabanı.
İşleri daha fazla yokuşa sürme. Sabrımızı da zorlama. Sözünü tut.
Lan tamam tutacağım sözümü. Tutacağım delikanlı gibi. Jandarma bir gelsin, silahı bulsun tamam.
Ne yaptınız? Tamam. Anladım.
Ne oldu lan?
Jandarma silah bulmuş. Ama Cihan Ağa kaçmış.
Ne? Aa bak bu olmadı ya. Can kaçmış.
Umut nerede?
Tamam tamam. Çocuğu al. Götürsünler hadi versinler çocuğu.
Sen de geleceksin. Sana güvenmemem gerektiğini bilecek kadar iyi tanıyorum seni.
He Azize he. Ne? Kan. <laughs> Ya <laughs> anlaşma bozuldu.
Ne demek bozuldu?
Babaannene sor ne demek anlaşma bozuldu.
Dur bir dakika, dur. Ne oluyor?
Bak kızımı kaçırmış almış götürmüş tamam mı? Eğer kızıma bir şey olursa bırakın sizi. Alayınızı katlederim lan!
Son! Babaanne! Babaanne! Babaanne!
Hiçbir farkın yok senin Füsun'dan. İkiniz de aynısınız. İkiniz de delirmişsiniz.
Bunu yapmak zorundaydım, kusura bakma.
Ha, kusura bakmayayım öyle mi? Tamam. Tamam ben kusura bakmam. Ama Füsun Umut'a zarar verdiğinde Reyyan'a da aynen böyle söylersin.
Umut'a bir şey olmayacak. Seni bırakınca Füsun da Umut'u bırakacak.
Hani ben şöyle yandım, böyle yandım diyorsun ya Azize Aslan Bey. Sen ateşin ta kendisisin. Bütün Aslan Beyler gibi dokunduğun her şeyi yakıyorsun.
Miran,
Ya babaanne sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
ne yapmışım?
Ya bir de ne yapmışım diyor. Her şeyi mahvettin, her şeyi. Tam oğlumu almak üzereydim. Füsun'la anlaşmıştım. Azra'yı kaçırmak ne demek?
Miran, bak beni dinle.
Neredesin söyle. Söyle. Söyle neredesin?
Miran buraya geliyor. Çok şükür kurtulacağız bu saçmalıktan.
Senin saçmalık dediğin iki günlük Sabi'nin hayatı. Füsun Umut'u bırakır mı sanıyorsun?
Nasıl yani?
Reyyan'la Miran'a yardım etmek istiyorsan benimle kalacaksın. Füsun'u ancak senin canınla durdurabiliriz.
Füsun dinle beni. Şimdi babaannemin yanına Azra'yı almaya gidiyorum, tamam mı? Sakın bir delilik yapma.
Kızım bana getir Miran. Getir ki oğlunu götüresin. Eğer getirmezsen ömrün boyunca saçının teline hasret kalırsın. Azze, oğlunu öldüren silahın Cihan'ın evinde yakalandığını biliyor.
Bilmiyorum hanım ağam.
Öğren, tamam. Şadoğullarının bebesini götürdüler ya, o aileyi de ara geri dönsünler. Kızımı o diri diri yakan Azze'nin eline bırakamam ben.
Emin misiniz hanım ağam? Hani çocuğu bir daha görmeyecekler demiştiniz.
Lan sana mı soracağım emin miyim değil miyim? Ne diyorsam onu yap. Hala umut elimde. En büyük silahım hala umuttur. Kızıma zarar veremeyeceksiniz Şadoğulları. Veremeyeceksiniz.